Merhabalar sevgili arkadaşlar. Pek çok ulusal internet sitesinde afet bölgesi ilan edilen e, illerimizde on ilde, Elazığ'da buna eklendi on bir ilimizde e, vatandaşlara sağlanan ekstra haklarla ilgili haberler var. E, siz de girip bakabilirsiniz. Afet bölgesi imkanları ya da hakları diye. E, işte oradaki haklar sıralanıyor. Epeyce hak var. Fakat bizi ilgilendiren kısmı burada eğitimli olan kısmı. Son paragrafta bakın. Eğitim aksayan öğrencilere ek sınav imkanı sağlanır ve merkezi sınavlarda Y K S, ALES, L G S gibi öğrencilere ek puan verilir diyor. Bununla ilgili sizlerden sorular da geldi. Ben e, Milli Eğitim Bakanlığımızı da aradım, Ö S Y M'yi de aradım. Zaten ahbap olduk onlarla sürekli görüşe görüşe. E, böyle bir e, ifadenin tam doğru olmadığını söylediler. O verilir değil, verilebilir. Yani burada e, karar merci nedir? Devletimizdir. E, eğer devletimiz bu yönde bir karar alırsa e, o bölgedeki öğrencilere, deprem bölgesinde, afet e, illerimizdeki on bir ildeki öğrencilere ek puan verilecektir diye işte bu L G S liselere geçiş sınavı ya da üniversite sınavında ya da diğer sınavlarda bunun uygulaması ondan sonra yapılacak dediler. Yani şu an mevcut durumda e, böyle bir şey yok. Böyle bir bilgi bizim elimizde yok dedi. Yok de, e, özür diliyorum. Ö S Y M de aynı şeyi söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı da aynı şeyi söyledi. E, o yüzden bu açıklamaları okuyup da e, umutlanan arkadaşlar vardır içinizde bize ek puan verilecekmiş diye. Bu şu an kesin bir şey değil sevgili arkadaşlar. Verilir değil, verilebilir. Ee, önümüzdeki günlerde bununla ilgili çalışmalar yapılacaktır mutlaka. Ee, bizler de depremzede üniversite adayı arkadaşlarımıza pozitif ayrımcılık yapılması taraftarıyız. Büyük bir çoğunluk bu görüşte zaten. E, bu ek puan da bunlardan bir tanesi olabilir. E, dediğim gibi bununla ilgili çalışma yapılıyormuş. Yani şu an böyle bir kesin verildi diye bir durum söz konusu değilmiş. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. E, güncel gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Abone olmayan varsa abone olup bildirimleri açmayı unutmasın. Kanalımızın gelirleri depremzede kardeşlerimiz için kullanılacak. Makbuzlar da sizlerle paylaşılacak. Bunu daha önce defalarca kez söyledik. İlk kez izleyenler varsa onlar da duysun diye tekrar söylüyorum. Hoşça kalın.